Kişilerin de bilimle ilgili keşiflerin önünü açabileceğini çok güzel gösteriyor. Şimdi Uranüs'ün ve Neptün'ün hikayesini belki duymuş olabilirsiniz.
Adama gay dedi ya.
Uranüs keşfedildikten sonra işte Newton fiziğiyle onun yörüngesi hesaplandığında bir anormallik olduğu keşfedildi. Uranüs'ün Newton fiziğine uygun olmayan bir yörüngede olduğu gösterildi. Şimdi burada bir anormallik
Peki bir şey soracağım. Peki bir şey soracağım. Bu gezegen mi daha iyi biliyor, Newton mu daha iyi biliyor? Kaç yıllık gezegen ya da taş parçası nasıl döneceğini Newton'a mı soracak? Ya Newton yanılıyorsa? Kardeşim Newton Uranüs mü, Plüton mu? Bana bunu söyleyin abi. Belki Newton yanlış biliyor. Yani bir gezegen mi daha iyi bilir, Newton mu daha iyi bilir? Yıllarca sırf elma satmak için yok kafama elma düştü. Yer çekimini buldum. Aklıma geldi. Yıllarca Apple, tamam mı? Size ürün satabilmek için, reklam yapabilmek için yok işte şeytan geldi Adem'e elma verdi, elma yedi. Bir ısırık aldı, dünyaya yollandı. Nereden biliyorsun abi elma olduğunu? Belki muz verdi, armut verdi. Adem elması, elması bak. İnsanın, erkeğin bir şeyi parçası Adem elması. Hayır abi, elma derler hep. Yasak elma. Bak iyi dinle, yasak elma. Bak hep yasak elma derler. Dizisi bile var. Elma yedin, ayva yedin derler. Zaten Kur'an'da geçiyor demedim. Tamam. Hoş geldin doktor. Hayır abi, manav lobisi değil bunlar. Apple'ın reklam şeyleri.